Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Türkgücü'nün 2 sene sonraki halini inceleyeceğiz. Görünen o ki ikinci sıradayız, 69 puanımız var. Bayern Münih 80 puan toplamış. Bizim şampiyon olduğumuz sezonda 150 milyon euroluk çok ciddi iki oyuncuyu satmışlardı ve bunun bedelini de ağır ödediler. Görünen o ki hızlı bir şekilde toparlanmışlar. Hemen şöyle bakalım. Bir önceki sezona da bakalım. Ondan sonra transferlerimize geçelim. Şimdi evet, biz bıraktıktan sonra Bayern Münih tahtı tekrar devralmış gibi gözüküyor. Ama bizim ikinci sırada olmamız bence olumlu. Yani ne kadar iyi bir kadro bıraktığımızı bence çok açık bir şekilde gösteriyor. Bakalım o kadronun üzerine neler yapmışlar. İlk önce Bayern Münih neler yapmış bir ona bakalım. Evet, bu sezon Matias Arezo'yu almışlar ki pek çok kariyerimde yorumlarda çok fazla tavsiye edilen bir oyuncuydu. Hiç denk gelmedi bana, almak nasip olmadı ama 25 yaşında şu an harika bir profili var gibi gözüküyor. Bitiricilik 15, dribbling 16, ilk kontrol 16, kafa 17. Teknik uzaktan şut var. Hız hızlanma gayet güzel. Bütün özellikleri açık değil ama gayet iyi bir oyuncu olmuş. 71 milyon euro bonservis bedeli var. Bakalım skora katkısı nasıl? 7 gol 1 asist, 10 gol 3 asist, 7 gol 2 asist. Yani profiline göre biraz mütevazı ama tabii Bayern Münih'in onu ne kadar kullandığı da önemli. 19 maçta oynamış. Bir de ilk sezonu normal kabul edilebilir. Luizinho'nun ilk sezonunu hatırlıyorsunuz. Çok zayıf yani. Cavani'ye göre zayıf kalan bir performans sergilemişti ama ondan sonra iyi toparladı. Muhtemelen Arezo'da da öyle olacaktır. Bir tane Mario diye bir oyuncu almışlar 21 yaşında. 1.4 milyon euro. Domingos almışlar 23 yaşında. Ne yazık ki özelliklerini göremiyoruz. Bir de bizden bir oyuncu almışlar. Tarık. Demek ki biz emekli olduktan sonra Tarık diye bir oyuncuyu almışlar. Ondan sonra da Tarık'ı Bayern Münih'e 32 milyon euroya satmışlar. İyi bir ücret. Bakın işte Türkiye Ligi'nin en büyük problemi bu. Yani bu transferleri yapamıyor yapay zeka. Neden yapay zeka bu kadar düşük? Neden yapay paketlerle bu yapay zeka düzelmiyor? Onu bilmiyorum ama bu yüzden Türkiye Ligi'nin ne yazık ki oynanılacak hali kalmıyor bir 4-5 sezon sonra. Dodo fizik olarak çok değişik bir oyuncu. Shakhtar'da bu tarz oyuncular var. Hem sağ kanatta var, hem sağ bekte var, hem sol bekte var. Kariyer yapacakları kesinlikle tavsiye ediyorum. Shakhtar'a bakın. Bir önceki sezon ne yapmışlar? Oscar Bobb'u almışlar. Burada Oo, 80 milyon euroluk çok ciddi bir transfer. Şöyle bakıyorum, orta sahaya almışlar. Yani bütün özellikleri tam gözükmüyor ama 80 milyon euroluk bir şey de var gibi gelmedi bana. Performans nasıl? Şu an 60 milyon euroda. Yalnız gole katkısı bayağı iyi. 7 gol 9 asist beyler. Bir orta saha oyuncusu için çok ciddi rakamlar. Neredeyse bir kanat, bir forvet performansı vermiş. Evet, bazı oyuncular böyle biliyor musunuz? Profil olarak çok böyle aman aman olmayabiliyor ama leblebi gibi gol atan oyuncular var. Mesela Cavani bunun çok ilginç bir örneğiydi. Bir de böyle bir oyuncu almışlar. Ne kadar? 43 milyon euro. Yani zaten Bayern Münih'in iyi bir iskeleti olduğu için birkaç takviye ile tekrar zirveye çıkacak hale gelebiliyorlar. Türk gücüne gelelim. Biz neler yapmışız son iki sezonda? Gelenlere bakıyoruz. Olea'yı almışlar. Ki Olea benim almayı düşündüğüm bir oyuncuydu savaşçı orta saha olarak. Daha teknik bir oyuncuya ihtiyacımız var diye, çünkü Serdar'ın çok fazla pas hatası oluyordu biliyorsunuz. O yüzden daha teknik bir oyuncu da karar kıldım ama şöyle bir tane hava toplarında etkin bir oyuncu da denemeyi düşünüyordum açıkçası. 47,5 milyon euro değeri var. 13 alınmış, çok iyi bir transfer. Edmund diye bir oyuncu alınmış. Yani fena değil, fena değil. Ya Türkiye Ligi'nde bu seviyelerde hiç transfer yok. Öyle diyeyim ben size. Abuk subuk oyuncular transfer ediliyor. Hani boşa çıkan oyuncuları alsalar var ya, yine bu kadar kötü olamaz. Eray'ı satmışlar 6.75'e. Ucuza gitmiş. Bence yedekte olsa daha iyiydi ama 30 yaşına da gelmiş, satılabilir. Lloyd Kelly 8,5 milyon euro bedavaya almıştık. İyi transfer. Verratti bedavaya zaten şey yapmıştı, imza atmıştı biz bırakırken. Lucas Zidane 185 bin euro. Yani yedek dursa daha iyi. Mbuyamba toplam bedel kaç? Toplam bedeli göremiyoruz. Herhalde satın alma opsiyonu 9,5 milyon euro. İyi para. Yani Mbuyamba satılmaya da bilirdi. Yedek olarak gayet iyi bir oyuncu. Belki 15 milyon eurolar, 10-15 milyon euro da edebilirdi ama 9 milyon euro iyi para. Cavani satmış. Ömer Faruk Beyaz 3.1 milyon euro. Ya satmaya değmez. Yedekte bulunsun daha iyi. Biz ki 12 gol 4 asist yapmış Türkiye Ligi'nde, coşmuş coşturmuş. Bizim bıraktığımız sezonda 18 maçta 18 maçta 1 gol 7 asist yapmış. Yani ama Galatasaray'da bayağı iyi oynamış ya. Capanni'yi hemen 8.75'e tekrar satmışlar. Biz onu kaça almıştık? 4 milyon euroya almıştık. İki katına. Yani satılabilir tabii ki ama performans o kadar iyi ki ben satmazdım şahsen. Yedekte bulunsun daha iyi. Ya da o Brezilyalı oyuncuyu aldırtırdınız muhtemelen. Onu bayağı çok heveslenmiştiniz çünkü paramız yok diye alamamıştık. Belki de Capanni'yi 8'e 9'a satıp öyle bir oyuncu da alınabilirdi. Şöyle bir bu sezon tamamladık. Charlie'den çok fazla bir şeyler bekleyeceğimiz bir transfer değil. Şuna bir kez daha bakalım. Tarık iyi bir alsat olmuş gibi gözüküyor. Bir sezon daha geriye gelelim. Bu sezon zaten bu. Tamam, şu sezon. Bir önceki sezon, bu da bu sezon. Andre. Oo, bayağı iyi oyuncu almış yalnız yapay zeka. O fizik neymiş öyle ya? Çeviklik 17. Denge 16. Hız 16. Hızlanma 17. Kanat oyuncusu mu bu? Ne bu? Evet, sağ kanat. Gayet hızlı bir oyuncu. Bu fizikle neler yapacak bilmiyorum ama zihinseli biraz zayıf gibi. Çok iyi bir performans da gösterebilir. Zayıf da kalabilir. Tabii Gökdeniz'den sonra böyle bir transfere ne kadar ihtiyaç var tartışılır. Abdülkadir de sağ tarafta oynayabiliyor. Yine fizik olarak çok önemli bir oyuncu, kiralanmış. Çeviklik 18, denge 16, hız 17. Tabii ki Güney Amerika damgasını vurmuş gibi gözüküyor. Özellikle genç yetenekler çıktıkça inanılmaz fizikli oyuncular çıkıyor. Hemen yine bir Güney Amerika'dan Junior. Denge 17, 14, 14, 14, 14'ler havada uçuşuyor. Gayet dengeli bir fiziği var. Çalışkanlık, takım oyunu, agresiflik, markaj, top kapma, kafa vuruşu. Stopere 23 milyon euro. Fena transfer değil. Genel olarak yapay zekanın transferlerinden memnunum. Baksana da. Hepsi belirli bir seviyede. Tamamı yıldız olacak seviyede oyuncular değil ama iyi seviyede. Yani Türkiye'de şu seviyede oyuncu transfer edilebilse yatıp kalkıp dua edeceğim. Filizari. Hemen şurada Bazunu'ya bakacağız. Bazunu'ya ne oldu? Acaba Bazuna tabii. Bazunu'yu acaba bir sezon daha devam etseydik alabilecek. Bak bedelsiz almış dedim size. Bazunu City ile yeni sözleşme imzalamayacak dedim size. Çünkü imzalayacak olsa son bir sezonuna bırakmazdı. City çoktan imzalardı. Devam etseydik %99 Bazunu bizdeydi. Herhalde bu kadar 5 sezon geçirdikten sonra Manchester United'a gitmez. Hele ki Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuşken.
Bayağı iyi olmuş yalnız beyler. Refleks 16. Birebir 17. 16 16 15 15. Şunlar da 16 olsa zaten bombastik. Otoriter kaleci. Yavrum benim. Otoritesini Türk gücünde öğrendim. Şimdi Filizari'ye de şöyle bir baktık. Filizari de fena bir kaleci değil ama tabii Bazunu'nun bizdeki değeri bayağı farklı. Ve çok da güzel bir fiyata alınmış. 4.1 milyon. Mesela Türkiye Ligi'nde herhangi bir takım şunu 4.1 milyon euroya almayı akıl edemiyor. Onun yerine gidip abuk subuk bir kaleci alıp geliyorlar. Bir de fahiş fiyat alıyorlar. Stefan diye bir yine stoper alınmış. Fena değil, fena değil, güzel. Ne kadar? 10 milyon euro. Çok öyle aman aman transferler yok. Bu arada biz bıraktıktan sonra yerimize Conte gelmişti. Oo. Şimdi burada ciddi bir para harcanmış Malaga'ya. Ama o paranın da yani verilir mi? Verilir. Şu fizik yanar dönerli. Çeviklik 16, dayanıklılık 16, hız 16, vücut zindeliği 18. Denge 14, hızlanma 15, çalışkanlık 16, karar alma 16, kararlılık 15, topsuz alan 16, teknik 18, dribbling 18. Evet, gayet güzel. Gayet gayet güzel. İşte Bundesliga'nın güzelliği bu. Yani Bundesliga'da veya İngiltere'de Türk takımlarıyla kariyer yapmak Türkiye Ligi'ne göre daha mantıklı. Hakan'ın bedelsiz olarak gitmesi ama 34 yaşı belli oyuncunun. Yani çok fazla bir şey diyemeyeceğim. 34 yaşına gelmiş. Bu saatten sonra çok katkı verebilir mi? Zor. Bundesliga seviyesini hayatta veremez zaten de. Erol Kaya 2 milyon euroya gitmiş. Yine bizim bu altyapıdan çıkardıklarımız var ya, çok dehşet paralara Türkiye Ligi'ne gidiyor. Bir işte altyapıda oyuncu alım sistemini bir türlü geliştirmedi ki başkan. Geliştirse baksana hepsi 1.9-2 milyon euro gidiyor ve hemen hemen hepsi çöp. Yani Türkiye Ligi'nin transferlerinin ne kadar kötü olduğunu Sancaktepe'ye bile 1.9 milyon euro <laughs> geçirmişiz ya. Yemin ediyorum komple ülkeyi hortumlasak daha iyi olacak. Şuradan gelen paralar bile zaten bizi yaşatır. Evet, ligde durum bu. Peki asıl soru Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmışız? Birinci eleme turunda elenmişiz. Hemen bakalım. Evet, gollerimizi şöyle bir izleyelim.
Evet, izleyemiyoruz. Bir daha şöyle deneyeceğiz. Bazen böyle sıkıntılar olabiliyor ama. Bazen de göstermiyor ya. Göstermeyecek galiba. Evet, ne yazık ki göstermiyor. Şeye bakalım, rövanşı gösterecek mi? Bunu da göstermiyor. Herhalde tatile çıktığımız için olabilir ya. Başka bir maça bakalım mesela. Ya da biraz beklesek mi, dolacak mı acaba? Siyah ekran gösterdiği için pek bir şey olacakmış gibi gelmiyor bana. Ligi gösteriyor musun? Bir de lige bakalım. Ne yazık ki maçları göstermiyor. Maçları gösterebilseydi biraz daha keyifli olacaktı. Bir daha şöyle bir deneyeceğim. Bir önceki sezona gelelim. Bir önceki sezonda ne yapmış Şampiyonlar Ligi'nde? Birinci eleme turu Valencia. Valencia bize çok fazla kök söktürmüştü. Ama bu son kadromuzda biraz daha iyi bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum ben. Bu kadro bayağı iyi kadro. Evet. Ne yazık ki göstermiyor. Şimdi o zaman şöyle bir kadromuzun son haline bakalım. Yalnız fiyatlar havada uçuşuyor. Lucas Felipe 72 milyon euro. Gökdeniz Bayraktar 70, Alex 66, Felipe 64, Nilton 62. Yeni alınan transfer 52 milyon euro. Luizinho 51 milyon euro. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye Ligi'nde olsa <laughs> yapay zeka bunları komple 3'e 5'e bakmadan satmıştı. Yerine çöpleri doldurmuştu. Türkiye Ligi oyunda tam hortumlamalık lig olmuş yani. Başka açıklaması yok. Bütün altyapıdaki çöpleri 2'ye 3'e satıyorsun. Keyfine bakıyorsun. Bu kadar. Olea 47,5. Abdülkadir Ömür 45 milyon euro. Abdülkadir Abuş iyi durumda. Dayanıklılığı biraz düşük ama zaten çok yüksek değil ne. Kiralık oyuncu. Junior evet 32. Miranda 31. Profillere şöyle bir bakacağım da. Bedellere bir bakayım demiştim. Suat Serdar tamam. Şimdi Lucas Felipe ne olmuş? Of. Pas 18, teknik 18, top kapma 17, markaj 16, ilk kontrol 16. Ay maşallah. 17, 18, 16, 17, 18. Daha bir tane de şurada 15 var, 15 var, 16 olabilir. 5 yıldız olmuş beyler. Dayanıklılık 16, hız 16, vücut zindeliği 17.
Vay be. Ya şunu artık orta sahayı ikinci bir beyin niyetine koy oynat. Öyle bir oyuncu haline gelmiş. Gökdeniz ne yapıyorsun aslanım? Fena değil. Gökdeniz geçen bizim bıraktığımız seneyle aynı hemen hemen. Çok fazla bir değişiklik yok. Ama zaten oturmuş bir oyuncu. Hızlı hızlanma 17, denge 16, güç 15, çeviklik 17. Performanslar nasıl? 13 gol, 11 asist. Daha ne yapsın? Ve bizim bıraktığımız sezona göre performansını yükseltmiş. Tabii 18 gol 6 asist mi? 13 gol 11 asist mi? Asisti biraz daha yüksek olması beni biraz mutlu etti ama gol sayısı 5 gol daha fazla. Güzel. Zaten ne alabileceğimizi bildiğimiz bir oyuncuydu. 70 milyon euroluk çok önemli bir değeri var. Alex. Ne yaptın Alex? Oo, kafayı 14 yapmış ya. 4 yıldız net, 5 yıldız olabilir diyor. 22 yaşında beyler. Kafayı biz kaç 10'da aldık. Yani 4 tık kafanın gelişebileceğini ben var ya hiç ummuyordum açıkçası. Kafa topları hep zafiyet olarak kalır diye düşünüyordum. Ama harika olmuş. Markaj 16, top kapma 16, çalışkanlık 16, karar alma 16, konsantrasyon 16, ön sezi 18, denge 17, güç 16, zıplama 18. Vay be. Vizyon da 15 bunun yanında ha. Gol katkısı ne? Kafa golü filan. 1 gol 5 asist. 6 gol. 6 gol çok iyi bir miktar. Ya iki stoperinden 12 gol alabilsen var ya. Bir tane oraya fazladan hücum oyuncusu koymuş gibi bir şey oluyorsun zaten. Felipe bakalım. Evet. Dribbling 17. İlk kontrol 18. Teknik 16. Zihinseli zaten biliyorduk. Agresiflik 17. Kararlılık 19. 18, 18, 17, 17. Dayanıklılık 16. Vücut zindeliği 18. Çeviklik 15. Denge 14. 4,5 yıldızlık bir oyuncu haline gelmiş. Bence yardımcı forvet olarak çok iyi bir oyuncu haline geldi. Biz onu kanat olarak aldık ama önemli bir joker oldu bizim için. Özellikle final maçında Luizinho'ya attığı çok enfes bir pas vardı. 7 gol 12 asist. Tek kelimeyle harika. Bizim aldığımız sezonda zaten ara transferde gelmişti. Ondan sonra da kendisini göstermiş. Bir 24 gole katkısı var, bir de 19 gole katkısı var. Güzel.
Nilton, yavrum benim, yine çok şey beklediğimiz oyunculardan bir tanesi. Teknik olmuş. 12, 13, belki şu da 13 olabilir. 13, 13, 13, 14 ideal. Ya böyle zihinsel ve böyle bir fiziksel olduktan sonra dribling'e zaten <laughs> şey kalmıyor. <laughs> Yetenek kalmıyor. Yeteneklerin hepsi tükeniyor bir noktada ama hala bir yıldız daha gelişebilecek bir oyuncu. Cesaret 17, karar alma 18, kararlılık 18, ön sezon 16, pozisyon alma 17, vizyon 17, 15, 16, 16, 13, 14, 16. 2 gol 3 asist. 1 gol 2 asist. Ama oyuna çok önemli bir akıl katıyor. Yani illa skora katkı bakımından değerlendirmemek lazım. Varlığını hissediyorsunuz. Özellikle şuradan şu orta sahalarda çok güzel koşu yoluna paslar atabiliyor. Herhalde oynattığımız en iyi beklerden bir tanesi. Nilton'u da geçtik. Bu zaten yeni gelmişti, profiline baktık. Luizinho. Çok büyük umutlarla aldığımız bir transferdi. Cavani'nin yerini ilk sezonda pek dolduramadı. İkinci sezonun başlarında da biraz eleştiriler vardı ama sonlara doğru inanılmaz bir gelişimle gerçekten harika bir performans gösterdi. Çeviklik 19 olmuş. Dayanıklılık 15, denge 16, muhtemelen şu da 16 olur diye düşünüyorum. 3 yıldız net, 4 yıldız olabilir. Yani 5 yıldızlık bir seviye olmayacak belli ki ama şu hali bile gayet iyi. 17-18, vücut zindeliği de 16. Çalışkanlık 16, karar alma 14, kararlılık 15. Gayet güzel. Konsantrasyon 7 olmuş. En azından biraz daha kabul edilebilir bir seviyede. Ön sezon 4, özel yetenek 16, soğukkanlılık 17, takım oyunu 15, 14, 13. Teknik 18, dribbling 13 olmuş. Gayet yeterli. Bitiricilik 17. 13 gol 1 asist. Bizim bıraktığımız sezonda 13 gol 6 asistti. Şampiyonlar Ligi ile birlikte 22 gol 8 asist 34 maçta, yani 30 gole katkı, daha ne bekleyebilirsin? Sonrasında biraz daha düşmüş gibi ama bir sonraki sezonda zaten hemen hemen hiç oynatmamışlar. Hangi akla hizmet oynatmadı yapay zeka bilmiyorum. Thomas Olea çok önemli bir savaşçı orta saha. 3 gol 3 asiste katkısı var. Şöyle müdahalelere ve pas oranlarına bakıyorum.
Gayet güzel. Faul 27. Yapılan faul 5. Orta sahayı dağıttığı bir gerçek de. Orta sahayı dağıtmış yani. Evet. Performansını görmeyi istediğim oyunculardan bir tanesiydi. Devam edelim. Abuş mavi ayakkabılarıyla ortalığı salladı. Dribbling 15, ilk kontrol 16, pas 16, teknik 18. Özel yetenek 17, vizyon 17, çeviklik 18. 2,5 yıldız, 45 milyon euro değeri var. 5 gol 6 asist. Bir önceki sezonda da 3 gol 10 asist. Fena değil. Yani Abdülkadir'den çok daha fazla beklentilerim vardı benim. Sanki biraz ofansif orta saha oynamayı çok istediği için orada değerlendirdim. Bakalım neler yapacak diye. Bazen orta sahadan alıp çok güzel gittiği oldu ama öyle aman aman bir performans da göstermedi açıkçası. Junior zaten yeni transfer olmuştu. Miranda nasıl bir seviyeye gelmiş? Dribbling 10 kalmış. Biraz daha belki 12 falan olur diye umut ediyordum. Onun dışında 13-13, top kapma 12 güzel, fena değil. 3 yıldız olarak kalmış. Benim açıkçası biraz daha fazla şeyler beklediğim bir oyuncuydu. Hayal kırıklığına uğradım açıkçası. 2 gol 3 asist. Ya böyle 2 sene sonra bu halde kalacaksa muhtemelen ben onun yerine daha iyi bir oyuncu bulduğum anda Miranda'yı satardım. Ki Miranda'ya da iyi ilgi vardı yani. Ben onu hatta kavga ettik dedim, serbest kalma maddesini ver öyle git. O parayı alırız diye düşünüyordum ama herhalde sakatlık falan mı oldu bilmiyorum. Bir sakatlığına bakalım. Gelişimi durduysa eğer. Evet. Yok, 5 hafta. Yani şöyle bir 6-7 aylık bir sakatlık oldu da potansiyeli mi diye düştü diye baktım da. Flizzari o da yeni gelen bir oyuncu. Suat Serdar takımın demirbaşlarından biri. Şampiyonluktan önceki sezonda pas hatalarıyla bizi çıldırtmıştı. Ama sonrasında gayet iyi bir seviyeye çıktı pas olarak. Hatta çok güzel paslar da attı Suat. Bence tam olgunluk dönemine girmişti. 1 gol 1 asist. Ardından 3 gol 1 asist. Bu sezon 6 gol 7 asist. Yani bir savaşçı orta saha için çok iyi bir rakam. 13 gol alıyorsunuz düşünün. Felipe'den kaç gol katkısı? 5 gol 3 asist.
Vay be, gayet güzel. Evet, vaziyet bu şekilde. Elemelerde ne yazık ki birinci eleme turunu geçememişiz Şampiyonlar Ligi'nde. Bundesliga'da bir ikinciliğimiz var. Ondan önceki sezonda ne yaptık? Ondan önceki sezonda da dördüncü olmuşuz. İtibarımız dünya çapındaki Şampiyonlar Ligi'ni aldığımız zaman dünya çapına çıkmıştı. Altyapıyı ne yazık ki bir türlü istediğimiz seviyeye çıkartamadık. O yüzden zaten biraz da kariyeri sonlandırmanın, hedefimize ulaştıktan sonra sonlandırmanın ana sebeplerinden bir tanesi de oydu. Genel olarak çok güzel bir kariyerdi ama altyapı konusunda hiçbir şey yapamıyor oluşumuz açıkçası bizi biraz hayal kırıklığına uğrattı. Hala Münih'in stadyumunu kullanıyoruz. Hayırdır? Bizim stadyum bitmiş olması lazım. Stad bitmiş. Bir de stadın kapasitesini arttır. Yetmiyor tabi. O arada bizim stadyum kapasitesi, yani taraftar coşunca haklı olarak Şampiyonlar Ligi şampiyonu olunca takım, bakayım 52 bin kişilik. Biz kaç yaptık oraya? Şöyle kendi, evet, ama burada 23 bin diyor. Muhtemelen Şampiyonlar Ligi için yetmediğinden dolayı yapılıyor olabilir. Yoksa bizim stadyum kaç kişilikti? Sanki 25-30 bin civarı bir şeydi diye hatırlıyorum. Şu kapasiteyi, evet, zaten Türkgücü Stadyumu diyor. Pardon. Şampiyonlar Ligi'nde şey yapmışız. Full çekiyor zaman 25 bin kişilik olması lazımdı. Deplasmana mecburen ayıracaksın. Yeni stadyum yaptınız. Full çekiyor. Bu sefer tekrar kapasite arttırımı yapıyorsun. Ki bu da biraz bence yapay zekanın hatalarından bir tanesi. Bence stadyum seçimi konusunda biraz daha yönetimle tartışma imkanı olmalı. Şu kapasite olsun, açılır kapanır çatı olsun falan. Bu tür detaylar güzel şeyler. Ya bu sponsorluk meselesi, bir de stadyum meselesini çözmeleri lazım. Evet beyler, 2 sezonluk özetimiz bu şekilde. Başka bakmadığımız bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Başka bakmadığımız bir şey de kalmadı sanırım. Bunu bitirdiğimize göre şöyle bir genel bilgilendirme yapayım. Kariyeri bitirdikten sonra bir alt lig kariyeri düşüncemiz vardı İngiltere'de. Ben de şöyle gerçekten çok yorulmuşum. Yani bir süre hiç bilgisayarı açacak halim bile kalmamıştı.
Bayağı halsizdim. Ondan sonra şöyle bir bakayım başlayabilir miyim diye düşündüm. Biraz şöyle başlamaya çalıştım ama oyuncu araştırmaları falan artık inanılmaz derecede yormaya başlıyor. Yani sırf defans hattına oyuncu bulabilmek için yüzlerce oyuncuyu taraman gerekiyor. Tek tek oyuncunun gelip gelmemek isteyip istemediğine bakıyorsun imza attır diyerek. Denemeye çağırıyorsun. Maaş bütçemiz yetecek mi yetmeyecek mi? Çünkü oyuncunun gelmek istemesi bir şey. Bir de onunla maaş konusunda anlaşabilmek bambaşka bir şey. Şimdi bütün bunları ben arka planda yaptığım için artık bir noktadan sonra 6 sezonluk böyle ciddi bir kariyerden sonra benim de halim kalmadı açıkçası. Geçen sene de bu zamanlarda ben yorulmuştum hatırlıyorsanız. Kariyerler yapmıştık ve o kariyerler hep ya 2 sezon ya 1 sezon sürdü. Yine aynısı olsun istemiyorum açıkçası. Kariyeri yarıda bırakmak istemiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla emek isteyen bir şey. Arka planda çok fazla emek var. Onun dışında çok günlük yoğun bir tempo da var. Kolay değil. O yüzden biraz daha dinlenmeye devam edeceğim. Bu sırada bu arada neler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada bence şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer siz bana kariyerlerinizi göndermek isterseniz kariyerlerinizin değerlendirmesini yaparım. Yani kadrolar nasıl, taktikler nasıl, nasıl başarılar kazanılmış, bu tarz şeyler, bu tarz biraz daha tek videoluk şeyler olursa benim de sırtımdaki yük biraz daha az olur diye düşünüyorum. Çünkü şimdi mesela alt lig kariyere başladığınız zaman, hele İngiltere'de 10. ligden bir alt lig kariyere başladığınız zaman en az 10 sezonluk bir kariyer yapacaksınız demektir ki bu inanılmaz bir şey. Hem beklenti hem de inanılmaz bir yükümlülük. Şimdi bunu 2 sezon oynayıp bitirme imkanınız da yok. Şu an benim böyle bir şey yapacak gücüm de yok açıkçası. O gücü bulamıyorum kendimde. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Belki çok daha az iş yükü olan bir kariyer olabilir ama bu süreyi biraz daha dinlenerek geçirmek istiyorum. Anlayışınız için teşekkür ederim. Evet, bir değerlendirme videosunun daha sonuna geldik. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.